Herkese selamlar, ben Seha.
Ben de Atakan.
Bugün çok anlamlı ve değerli bulduğumuz bir içerikle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Bubble Works Media olarak girişimcilikten iş dünyasına, sürdürülebilirlikten inovasyona, sanattan psikolojiye kadar aslında farklı farklı alanlarda birçok içerik üretiyoruz ve aslında bu farklılıklara bugün bir yenisini ekliyoruz. 15 Şubat Çocukluk Çağı Kanser Günü'nde sizlerleyiz ve yalnız değiliz. GYİAD Genç Yönetici ve İş İnsanları Derneği'ndeyiz. Hatta bölüm içerisinde çok kıymetli yönetim kurulu üyeleri de bizlerle birlikte olacak. Atakan, istersen sen bugünle ilgili bize biraz bilgi ver. GYİAD ne yapar, bölümde ne yapacağız, biz bugün neden buradayız? Bize biraz anlatırsan sevinirim.
Tamamdır, süper. Açıkçası bu bölüm için biz de heyecanlıyız. Yani GYİAD'ı zaten belki bu bizi dinleyenler içerisinde pek çok kişi de biliyor da olabilir ama biz de tanıdıkça yapmış olduğu faaliyetleri çok daha yakından böyle inceleyip çok da değerli bulduğumuz çalışmalar yapılıyor. Hatta birkaç ve ufak not da aldım. Web sitesine girdiğinizde bir sürü şey görüyorsunuz bu arada. Ama benim en çok dikkatimi çeken şunlar: genç iş dünyasının entelektüel ve sosyal sermayesini bir araya getiren. Bir kere bunları bir araya getirebilmek, bir araya gelme kavramı, işte hem o entelektüel yapıyla sosyal sermayenin birlikte bulunması, bir yandan Türkiye'nin ekonomik ve sosyal gelişimine katkı sağlayan ve bunun işte gönüllülük esaslı bir sivil toplum kuruluşu olması oldukça değerli bir konuydu. Biz de Seha'yla da konuştuğumuzda Bubble Works olarak biraz önce saydığı gibi aslında ve çok daha ötesinde farklı farklı alanlarda çalışmalar yapıyoruz ama böyle de değerli ve anlamlı bir günde GYİAD'ın da yapmış olduğu bir sürü güzel yaklaşım, bir sürü somut adım vardı. Biz de bunları da konuşmak ve birlikte sizlerle buluşmak istedik aslında. Bu çocukluk çağı kanseriyle ilgili pek çok farklı içerik var ve tabii ki en baştan şunun altını da çizmek lazım. İşin uzmanlarına danışılması gereken bir konu. Doktorlar, tıp doktorlarının liderliğinde dikkat edilmesi gereken bir konu ama önlem almanın da mümkün olduğu bir konu. Pek çok sağlık sıkıntısıyla ilgili böyle böyle önlem alınmadığı için, insanlar bunu önemsemediği için, hatta çoğu zaman konunun farkında bile olmadığı için, yani hiç bununla ilgili bir algısı bile olmadığı için çocuklara veya işte ergenlik çağındaki gençlere veya çok daha belki yetişkin seviyede insanlara da başına çeşitli rahatsızlıklar gelebiliyor. Bu hepimiz için olabilir bir durum. Biz de aslında şöyle çok kısaca bir baktığımızda çocukluk çağı kanseriyle ilgili neler var diye aslında hepimizin aşina olduğu çeşitli kanser türleri maalesef işte lösemi, lenfoma, beyin kanseri gibi kanser türleri var bu hem çocukluk çağında ergenliğe kadar aslında ortalama 15-16 yaşa kadar sıklıkla görülen rahatsızlıklar ve sayılar da oldukça dikkat çekici ve üzücü. Dünya genelinde her yıl ortalama 400 bin çocuk ve ergenlik çağında genç bu rahatsızlığa yakalanıyor. Ülkemize baktığımızda da 3000'leri geçiyor.
Dolayısıyla bununla bir şekilde mücadele etmek gerekiyor ve her hastalıkta olduğu gibi de erken teşhis ve doğru tedavi burada da oldukça önemli. Dediğim gibi uzmanların aslında çok daha yönlendirmesinde kalınması gereken bir alan ama biz de tıbbi kaynaklara baktığımızda en çok buralarda dikkat edilmesi gereken semptomlar nelerdir diye açıklanamayan ve sürekli olan kilo kayıpları, genellikle sabah kusmaları ve eşlik eden baş ağrıları, nedeni bilinmeyen tekrarlayan kalıcı ateş, kemiklerde, eklemlerde, bacaklarda geçmeyen şişlikler ve ağrılar ve karında aslında vücudun genel merkezinde ve diğer bölgelerde de olabiliyormuş. Çeşitli yumrular, aşırı morarma, kanama ve kızarıklıklar gibi çeşitli bulgular bu tarz durumlara sebep olabiliyor. Biz de hem bununla ilgili bu farkındalığın artmasına vesile olmak amacıyla bu bölümü yapmak istedik ama bunun ötesinde de farkındalık yaratmak da her zaman yeterli olmayabiliyor. Birazcık böyle somut adımları, atılan adımları duymak gerekiyor ve aksiyona da ne zaman, nasıl geçiliyor, kimler geçiyor, kimler de ne yapabilir bunları anlamak lazım diye düşünüyoruz. Bu yüzden de aslında GYİAD Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya gelip bireyler için, kurumlar için, sivil toplum kuruluşları için buralarda neler yapılabilir, neler yapmak lazımdır, ne gibi sorumluluklar alınmalıdır? Bunları hep beraber aslında daha iyi anladığımız ve karşılıklı böyle görüşleri alıp sizlerle buluşturduğumuz bir bölüm sizi bekliyor. Şimdi de gelelim ilk konuğumuza. GYİAD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı sevgili Gökçen Müftüoğlu Çapa bizimle olacak. Gökçen de aynı zamanda bu içeriğin sizlerle buluşması yolculuğunda aslında işe aracılık eden ve bizim de bu konuda farkındalık kazanmamızı sağlayan sevgili dostlarımızdan şimdi söz bir yandan da Gökçen'de. Gökçen'e hoş geldin diyelim.
Merhabalar, Gökçen Müftüoğlu Çapa ben. Mazars Türkiye Finansal Danışmanlık Hizmetlerinden sorumlu ortağım. Aynı zamanda GİAD'ın 19. dönem Mali İşlerden sorumlu başkan yardımcısıyım. GYİAD 1986 yılında kurulmuş bir Genç İş İnsanları Derneği. İstanbul merkezli bir dernek olmakla birlikte hem ulusal hem uluslararası alanda faaliyetlerimiz var. İş dünyasındaki gençleri bir araya getirmek, iş dünyası arasında bir network sağlamak, sosyal sorumluluk projelerine destek olmak ve farkındalık yaratmak üzerine ve iş ağları kurmak üzerine çok temel bir yapımız olduğunu söyleyebilirim. Bugün 15 Şubat Çocukluk Çağı Kanser Günü. Hem dünyada hem Türkiye'de bu konuya ilişkin farkındalık çalışmaları yapılıyor. Biz de dernek olarak, GYİAD olarak aslında bu farkındalık çalışmalarının bir parçası olmak istedik. Bir sivil toplum kuruluşu olmamız sebebiyle özellikle sosyal içerikli konulara, toplumu etkileyen konulara zaten farkındalığımız yüksek ve birçok farklı konuda çalışma yapıyoruz. Ancak bu konunun bizim için özel de bir anlamı var. Çünkü üyelerimizden bir tanesinin çocuğunun böyle bir erken çocukluk çağı kanser teşhisi var. Dolayısıyla bu konu bizim için, bu konunun özelinde farkındalık çalışması yapmak için bir hareket noktası da oldu. Üyemizin yakınında böyle bir hastalık olduğunu duyduğumuz anda dernek olarak ve yönetim olarak ne yapabileceğimizi konuştuk.
Farkındalık çalışmasının yanı sıra aslında ihtiyaç olan şeyin bu hastalık özelinde ihtimalleri arttırmak olduğunu anladık. İhtimalleri arttırmaktan kastımız da şu: bu tarz hastalıklarda birkaç farklı tedavi yöntemi var. Bunlardan birkaç tanesi işte radyoterapi gibi tedavi yöntemleri, bazıları da kök hücre tedavisi diye genel olarak adlandırılıyor. Üyemizin yakınının ihtiyacı olan şey ise kök hücre tedavisiydi. Ancak maalesef bu kök hücre dediğimiz şey hani bizim dışarıdan bildiğimiz gibi işte ben gideyim kan vereyim o kişiye ve o kök hücre alsın gibi bir süreç değil. Siz bir kök hücre bağışı yaptığınız zaman dünyadaki herhangi bir çocuk için bağış yapmış olabiliyorsunuz. Yani gidip o kişiye direkt olarak bağış yapamıyorsunuz. Dolayısıyla bu da şu demek, ihtimali arttırabiliyor olmak. Dolayısıyla biz de ne yaptık? Dernek üyelerimizle oturduk ve sonrasında hangi üyelerimizin, çalışan sayısı fazla olan üyelerimiz üzerinden gittik. Hangi üyelerimizin bu kampanyaya destek olabileceğini tespit ettik ve kampanyaya destek olmak isteyen şirketlerin alanlarına Kızılay araçları yolladık ve Kızılay araçlarıyla birlikte şirket çalışanlarının kök hücre bağışı yapmasına vesile olduk. Birçok farklı üyemiz buna destek oldu ve bu çok kıymetli bir çalışmaydı. Olasılığı arttırmak ve farkındalığı arttırmak açısından hala da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sivil toplum kuruluşu olmak, toplumsal sorunlara ya da sosyal sorunlara aslında kayıtsız kalmamak demek benim nazarımda. Dolayısıyla böyle bir konu gündeme geldiği zaman bence sivil toplum kuruluşlarının da yanında bireylerin ve kurumların da hani ne yapabileceğini düşünüyor olması lazım. Öncelikle bu tarz kanser, çocukluk kanserlerinde işin içine girdikçe biz de fark ettik ki en önemli olan şey erken teşhis. Erken teşhis için neler yapılması gerekiyor? Belki bunun üzerine bir çalışma yapılması gerekir. Bunun üzerine farkındalık çalışmaları yapılması gerekir. Bununla birlikte kurumlar çok güçlü. Özel sektörde de kamu kuruluşları da oldukça güçlüler ve birçok insan böyle bir çocukluk kanserinin olduğunun farkında bile değil. Dolayısıyla belki kurumların kendi içerisinde bir araya gelip belli sivil toplum kuruluşlarıyla istişare ederek bu noktada ne yapabiliriz'i konuşuyor olmaları gerekir. Hem farkındalık anlamında hem de etkinlik anlamında. Dolayısıyla ben bu çalışmaları çok kıymetli buluyorum ve yine de her zaman söylediğim gibi iyi ki sivil toplum var.
Gökçen, ağzına sağlık. Şimdi de diğer yönetim kurulu üyeleriyle de devam ediyoruz.
Merhabalar, Ali Oğuz ben. Dijital üretim sistemleriyle ilgileniyorum. Aynı zamanda da GYİAD Yönetim Kurulu üyesiyim ve GİAD'da Dijital Çalışma Grubu'nun eş başkanlığını yürütüyorum. Bugünkü konumuza da gelecek olursak eğer, çocukluk çağı kanserini en başta bireysel olarak ele aldığımızda bir kere doğru bilgiye sahip olmak gerekir. Yani bu neden kaynaklıdır, nedir ve ne değildir. Sonrasında yine bireysel olarak bu konuda başına gelmiş ailelerle İletişimi yakinen kurabilmek ve onlara nasıl destek olabiliriz, bireysel anlamda bazı kampanyalara nasıl katılabiliriz, bunlar hakkında kafa yormamız daha doğru olur. Kurumsal taraftan baktığımız zaman da ise özellikle mesela sağlık kuruluşlarının bu anlamda hem personellerine hem de halka daha fazla eğitim vermeleri doğru bir adım olacaktır. Ve yine toplumsal bağışları, toplumsal bu anlamdaki eğitimleri bizlerin hem kurumsal anlamda desteklememiz hem de elimizden gelen tüm desteği halk olarak vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Merhabalar, ben Melis Topal. GYİAD Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda GİAD'da Sürdürülebilir Çevre Eş Başkanlığı'nı yürütüyorum. Profesyonel yaşamda da Envisor firması kurucusuyum. Firmalara dijital dönüşüm ve yapay zeka pazarlama alanında hizmet veriyoruz. Özellikle biz STK'ların bu konuda daha çok farkındalık kazandırması gerektiği gibi bir yükümlülüğü olduğuna inanıyorum. Çocukluk Çağı Kanser Günü de bunlardan biri. Bizler aslında bir kurum olarak ancak daha fazla kitleye hitap etme anlamında destek sağlayabiliyoruz. Ancak tabii ki bilinç bireyde biten bir konu. Dolayısıyla bu alanda tüm kurumları da, tüm aileleri de bu konuda daha fazla bilinçlenmeye ve daha fazla farkındalık kazanmaya davet ediyorum. Burada aslında en önemlisi doğru bilinen yanlışların düzeltilmesi ve bu konuda bilinçlenmek ve de erken tanı hayat kurtarır ilkesini aslında her hastalık için benimsemek. Dolayısıyla çocukların takiplerinin düzenli yapılması ve varsa eğer bizlerin yapabileceği ya da ailelerin ev içerisinde yapabileceği, örneğin işte hava kalitesini arttırmak gibi. Onun dışında sağlıklı beslenmeye dikkat edilmesi, özellikle paketli gıdaların, gıda konusunda bilinçlenmenin artması bu konuda yine önemli önlemlerden diye düşünüyorum. Dilerim ki bu konuda hem de diğer konularda toplum bazında da birey bazında da farkındalığımız artarak devam eder.
Merhabalar, ben Özlem Arslan Kart. Üstün Patent'in kurucusuyum. Şirket hayatımızda marka ve patent tescili yapıyoruz. Özellikle Türkiye'deki markaların uluslararasında daha sağlam adımlarla çıkması için bilinçlendirme çalışmaları da yapıyoruz. GİAD'da üye ilişkileri eş başkanlığı yapıyorum. 15 Şubat Çocukluk Çağı Kanser Günü'ne dernek olarak da önem veriyoruz. Özellikle bireylerin bu farkındalığı aileden oluşturması çok değerli. Belki toplum içerisinde çocukluk çağı kanserine dair farkındalığın artırılması için sosyal medya ve etkinlikler yapılmalı ve bunun için platformlar kurulmalı. Aile, arkadaşlar ve çevremizdeki insanlarla çocukluk kanseri hakkında belki konuşarak bu farkındalığı oluşturmamız gerekiyor. Bunun dışında da belki bağış ve gönüllülük esaslı çalışmalar yapmamız gerekiyor. Özellikle şirketlerin bu anlamda eğitim ve bilinçlendirme çalışması yapabilme potansiyelleri daha yüksek. Şirketler belki taşın altına burada elini koyabilir ve çocukluk çağı kanser tedavisi için de erişilebilir ve nitelikli sağlık Hizmetlerinin sunulması da çok önemli. Bu anlamda özellikle şirketlerin belki yapabileceği bağışlarla katkı sağlanabilir diye düşünüyorum.
Berkay Somal ben. Sanayici bir ailenin 3. kuşak temsilcisiyim. Köklü bir kurumda yenilikçi bir bakış açısıyla hem ülkemize hem ailemize çalışmaya, hizmet etmeye gayret ediyorum. Bir noktada benzer hizmetleri GYİAD vesilesiyle toplumumuza da fayda sağlayacak şekilde ulaştırmaya çalışıyorum. Bu tarz sivil toplum kuruluşları toplumumuzun gerçekten gelişmesi ve kalkınması için çok önemli. Bizlerin insanlar olarak el birliğinde, birlikte bir şeyleri yapabiliyor olduğumuzu göstermek, tekil olarak değil bir arada olduğumuzda bazı şeyleri çok daha kolay başarıya ulaştırabileceğimiz bilinciyle böyle sivil toplum kuruluşlarına yer almanın önemli olduğu düşüncesindeyim. Çocukluk Çağı Kanser Günü ile alakalı GYİAD içerisinde bir destekte bulunuyor olmaktan, bir proje içerisinde yer almaktan dolayı çok mutluyum ben açıkçası. Çünkü bu konuda sorumlu kurumlar üzerine düşeni belki sonuna kadar yapıyor. Fakat bizim bu konuda bence toplum olarak, bireyler olarak biraz daha bilinçlenmemiz, farkındalığımızı artırmamız gerekiyor. Kurumlar tek başına bir şeyler yaptığında yetersiz kalabilir. Ancak gerçekten 80 milyon Türk insanını bir araya getirdiğimizde çok daha etkin başarıya ulaşma imkanına sahip oluruz. Bizler kültürümüz gereği, geçmişimiz gereği gerçekten vicdanı yüksek olan bir milletiz, toplumuz. Dolayısıyla da bunu toplumun en temel bireylerine ne kadar hissettirebilir ve indirgeyebilirsek o kadar daha başarılı oluruz bu mücadelede diye düşünüyorum. Kurumlarda, biz kendi firmamızda, aile şirketimizde de bu konuda bilinçlendirmeyi artırabilmek adına bu konuda sorumlu kurumlarla işbirliği içerisine gidiyoruz. Çalışanlarımız üzerinden sadece kurum adıyla değil, çalışanlarımızın da, bütün ekip arkadaşlarımızın da kendilerinde bu motivasyonu ve bu sorumluluğu hissetmelerini sağlayacak çalışmaları hep birlikte gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bunu artırarak da devam ettirmeliyiz. Örnek vermek gerekirse kan bağışı, kök hücre bağışları gibi alanlarda ilgili dönemlerde düzenli olarak projeler, faaliyetler yürütmeye çalışıyoruz kurumumuzda. Bunu GYİAD olarak da yapmaya çalışıyoruz. Bu tarz farkındalık yaratacak, bilinçlendirecek etkinliklerin daha da artırılması lazım. Bu konuda dediğim gibi hem kendi kurumlarımızda hem sivil toplum kuruluşlarında hep birlikte bilinçlendirmeyi artıracak, birlikte bir şeyleri başarma motivasyonunu artıracak çalışmalar içerisinde olduğumuz müddetçe çok daha etkin bir başarıya ulaşacağımıza yürekten inanıyorum.
Merhabalar, ben Özgül Topkan Koruyan, İnsan Kaynakları Yöneticisi olarak çalışıyorum. Yaklaşık 17 yıl çeşitli kurumlarda insan kaynakları yöneticisi olarak görev yaptım. Son 9 yıldır da kendi girişimim olan insan kaynakları şirketlerinde çeşitli firmalara işe yerleştirme ve eğitim hizmetleri veriyorum. Yaklaşık 8 yıldır da GYİAD üyesiyim. Başkan Yardımcılığı ve yönetim kurulu üyeliği gibi görevler yaptım. GYİAD olarak 15 Şubat Çocukluk Çağı Kanser Günü bizim çok önemsediğimiz günlerden biri. Türkiye'nin dört bir yanında tedavi gören kanserli çocuk hastalarımızın kök hücre ihtiyacı devam ediyor. Siz de kök hücre bağışı yaparak çocuklarımızın tedavisine katkıda bulunabilirsiniz. Bunun için ilgili kurumlara gidip sadece 2 tüp kan bağışı vermeniz yeterli. Hem bireysel olarak bunu yaparsak hem de içinde bulunduğumuz kurumla birlikte kurumsal olarak bunu yaparsak toplum genelinde bu konuda aslında çok daha yüksek bir etki yaratmış oluruz. Geleceğimiz ve en değerlilerimiz çocuklarımız için şimdi harekete geçersek tedavi gören birçok çocuğumuzu kurtarmış olacağız.
Merhabalar, ben Başak Öğütken Çetinkaya. Fatih Denetim Mali Müşavirlik firmasının yönetici ortağıyım. Aynı zamanda GİAD'ın başkan yardımcılarından birisiyim. Bugün burada 15 Şubat Çocukluk Çağı Kanser Günü ile alakalı konuşmak üzere buradayız. Bu süreçle ilgili olarak da en önemlisi hem ebeveynlerin doğum öncesi ve doğum sonrası itibariyle bu konu hakkında farkındalık yaratması. Bunların en başında da kök hücre ve kan bağışıyla geliyor. Bu süreç içerisinde bence en önemlisi de anne baba adaylarının doğumdan önceki süreçte veya doğumdan tam sonra çocuklarının kordon bağını saklamaları ve bununla ilgili kendi doktorları veya gerekli olan enstitülerle görüşmeleri. Aynı zamanda bu sürecin çabuk atlatılabilmesi ve kanserli bütün çocuklara ulaşabilmek adına her zaman İlik Bankası'nın daha fazla donörle buluşturulmasını sağlamak. Ne yapabiliriz? Biz de kurumlar olarak buraları destekleyerek bağışlarda bulunabiliriz. Aynı zamanda bu konuyla da alakalı olarak çocukları erken yaşta kanserden nasıl koruruz adlı farkındalık programlarını izleyerek bununla ilgili doktorlarımızı danışarak gerekli önlemleri alabiliriz. Teşekkürler.
Merhabalar, Mustafa Özer, MPM Gıda Kurucu Ortağıyım. Aynı zamanda GYİAD Yönetim Kurulu Başkanıyım. 15 Şubat Çocukluk Çağı Kanser Günü'nde tabii ki de bizler de varız. Dernek olarak bu konuda hassasiyetimizi bir kez daha videoyla dile getirmek istedik. Bu konuda çalışmalar yaptık. Diğer sivil toplum örgütleriyle işbirlikleri içindeyiz. Toplumsal sorunlarda genç iş insanları olarak önde koşup bu konulara sahipleniyoruz. Sahiplenmeye de devam edeceğiz.
Sevgili dostlar, GYİAD Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Özer'in de kapanış konuşmasıyla birlikte aslında bölümün de sonuna gelmiş durumdayız. Ne dersin Seher? Güzel bir bölüm oldu.
Çok çok keyifli bir bölüm oldu. Umarım amacına da ulaşır.
Bence de yani işin bir yandan konuyla ilgili bilinçlenme noktasında farklı farklı bilgiler de edinmiş olduk ve çalıştıkları kurumlarda da değer yaratan ve çok da önemli pozisyonlarda olan, işte kendi şirketin sahibi olan veya işte bir kurumun üst düzey yöneticisi konumunda olan insanlardan da bu konu hakkında neler yapabilecek olduğumuzu ve hem birey olarak hem kurum olarak yapacak olduğumuz çalışmaların toplumsal anlamda nasıl bir değer ortaya koyabilecek olduğunu dinlemek de bence ayrıca değerliydi.
Diliyoruz ki bu tarz günlerle ilgili artık ülkemizde de dünyada da farkındalık seviyesi yeterli noktaya ulaşır ve her gün daha az canımızın yaşamını yitirdiği bir dünyaya doğru, hatta bunun belki de teknolojinin de bu kadar da geliştiği bir dünya ortamında sıfırlanmaya yakın bir noktaya gittiği günleri de hep beraber görürüz diyoruz ve sanıyorum ki bir bölümümüzün daha sonuna geldik.
Sonuna geliyoruz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağlıkla, merakla ve yenilikle kalın.